Casper YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ise dünyanın en küçük evini yapacağız Minecraft'ta. Burada gördüğünüz gibi iki tane örnek var. Ve başlayalım. Buraya iki tane odun koyuyoruz. Burayı bir kere kazalım. Buraya sandık ve büyü masası, kızıltaş meşalesi koyuyoruz arkadaşlar. Bu tarafa geçelim. Buraya görünüm olsun diye tahta koyuyoruz. Buraya bir kapı ve kapımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi burayı iki kere kıralım. Burayı ise yatak koyacağız. Şurayı da iki kere kırıyoruz arkadaşlar. Buraya örs. Buraya da sandık. Burayı da iki kere kıralım. Ocak. Şu en başa ocağı koyun arkadaşlar. Şu şekilde yanlamasına koyun. Buraya sandık. Ve burayı da ender sandığı. Şimdi burayı kapatalım arkadaşlar. Evet, oldu. Şimdi burayı da kapatalım. Şuraya bir tane cam koyuyoruz arkadaşlar. Şurayı bir tane tahtayla kapatıyoruz. Ve evimiz böyle güzel bir görünüm aldı. Şimdi tek geriye kalan evin çatısını ayarlamak. Bunu ise merdivenle yapacağız. Şu en üstte de bir tane sandık koydum mu? Evet arkadaşlar, bitmiştir. Gördüğünüz gibi çok şirin ve küçük bir ev. Bunu Survivor modlarında ise çok iyi kullanışlıdır bu ev. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Alt tarafta beğen butonunda beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı ise eksik etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar.